Tekrar merhaba. Bu dersimizin konusu Hüseyni makamı. Her zamanki gibi örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Hatip Zakiri Hasan Efendi'ye ait Hüseyni Cenaze Salatı. Esere Neva perdesinden başlanmış ve Hüseyni perdesi tutulmuş. Gerdaniye perdesine çıkılmış. Muhayyer perdesine kadar seyir genişletildikten sonra Eviç perdesiyle Hüseyni perdesine gelinmiş. Ardından bir anda Dügah perdesine atlanmış. Yine tam perdelerle Hüseyni perdesine kadar çıkılmış. Bu defa Hüseyni'de Acem perdesi alınarak kalınmış. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra çargah perdesine gelinmiş ve yine Hüseyni perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine muhayyer perdesinden tekrar bir inişten sonra Neva perdesine gelinmiş, bir anda muhayyer perdesi yakalanmış, Acem perdesiyle çargah perdesine inilmiş ve yine Hüseyni perdesi tutulmuş ve tekrar çargah perdesinde bir kalış yapılmış. Seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş, Acem perdesiyle tam perdelerle dügah perdesine inilmiş. Tekrar tiz perdelerde gerdaniye perdesine çıkılmış, çargah perdesine inildikten sonra dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Molla Mehmet Efendi'ye ait Muhammes usulünde Hüseyni Murabba. Esere Hüseyni perdesiyle başlanmış, Hicaz perdesiyle Hüseyni perdesine çıkıldıktan sonra Acem perdesi ve Eviç perdeleri değişmeli kullanılarak Hüseyni perdesine tekrar gelinmiş. Ardından çargah perdesi alınmış, Neva perdesinde bir kalış yapılmış. Bir anda muhayyer perdesine atlanmış, Acem perdesiyle çargah perdesine gelinerek orada kalınmış. Yine Hüseyni perdesi yakalanmış. Acem ve Eviç perdesi yine değişmeli olarak kullanıldıktan sonra çargah perdesine gelinmiş ve Neva perdesinde tekrar bir kalış yapılmış. Çargah ve Hüseyni perdelerinde kalışlardan sonra aynı seyir hareketiyle devam edilmiş ve dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Saatçi Mustafa Efendi'ye ait Zencir usulünde Hüseyni Peşref. Peşrev'e dügah Hüseyni atlamasıyla başlanmış. Hüseyni perdesinde uzunca bir kalıştan sonra dügah perdesine bir anda atlanmış. Oradan gerdaniye perdesi yakalanmış ve eviç perdesiyle Hüseyni perdesine inilmiş. Neva perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra tam perdelerle dügah perdesine inilmiş. Bir anda muhayyer perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine inilmiş. Oradan dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Nahi Osman Dede'ye ait Devri Kebir usulünde Hüseyni Tevşih. Tevşiye Neva perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Gerdaniye perdesinden Eviç perdesi alınarak Hüseyni inildikten sonra Acem perdesiyle seyre devam edilmiş. Neva perdesine gelinmiş. Eviç perdesiyle tekrar Gerdaniye perdesine çıkılmış. Oradan Neva perdesine rast edasıyla bir iniş yapılmış.
Gerdaniye perdesi yakalanmış. Seyir Tisyegah perdesine kadar genişletilmiş ve tam perdelerle Hüseyni perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Acem perdesi alınarak Neva'ya, oradan çargah perdesine gelinmiş ve tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış. En sonunda dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Şimdi de Zahariye'ye ait çember usulünde Hüseyni Murabba'ya bakalım. Murabba'ya Gerdaniye perdesinden Hüseyni perdesine inilerek başlanmış. Hüseyni perdesinde tekrar bir kalıştan sonra bu defa Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra Acem perdesi alınarak çargah perdesine kadar inilmiş. Hüseyni perdesine çıkılmış. Evç perdesiyle seyir Gerdaniye perdesine kadar genişletilmiş ve tekrar Neva perdesine rast edasıyla bir iniş yapılmış. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Acem perdesi alınarak tekrar Neva perdesine gelinmiş, çargah perdesi tutulmuş ve yine Hüseyni perdesine çıkılmış. Acem perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş, oradan Irak perdesine inilmiş ve tekrar çargah perdesi yakalanmış. Neva perdesinden Gerdaniye perdesine Acem perdesiyle çıkılmış, Hüseyni perdesinde kalınmış, çargah perdesinde uzunca bir kalıştan sonra yine Hüseyni perdesi tutulmuş. Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış, Evç ve Hicaz perdeleri kullanılarak Hüseyni'de bir kalış yapılmış, hemen ardından Acem perdesi alınmış, Neva perdesine, oradan Hüseyni perdesine gelinmiş. Yine Evç perdesi kullanılarak Neva'da bir kalış yapılmış. Bu defa seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş ve muhayyer yakalanmış. Ardından Acem perdesiyle dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Ebu Bekir Ağa'ya ait Remel usulünde Hüseyni Murabba. Murabba'yı Hüseyni perdesinden başlanmış. Hüseyni perdesinde kalışlardan sonra Neva'ya gelinmiş. Muhayyer perdesi bir anda yakalanmış. Bu defa Neva perdesinde kalışta Hicaz perdesi kullanılmış. Muhayyer perdesine tekrar çıkılmış. Hüseyni perdesine tam perdelerle inilmiş. Yine Hüseyni perdesinde uzunca bir kalıştan sonra Evç perdesi yakalanmış. Seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Evç perdesiyle Hüseyni perdesine inilmiş. Hüseyni perdesinde tekrar bir kalıştan sonra Acem perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş. Yine Hüseyni perdesinde kalışlar yapılmış. Dügah perdesine inilmiş. Cümle bitirilmeden Acem perdesi alınmış ve dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Tabii Mustafa Efendi'ye ait Hüseyni Yürük Semai'ne bakalım. Yürük Semai Neva perdesinden Hüseyni perdesine bağlanarak başlanmış. Hüseyni perdesinde tekrar bir kalıştan sonra bu defa Acem perdesiyle Çargah perdesine inilmiş. Oradan Neva perdesi yakalanmış ve yine Hüseyni perdesine çıkılmış. Hüseyni perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra Rast perdesine gelinmiş ve yine Hüseyni perdesi yakalanmış. En sonunda Acem perdesi kullanılarak dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Hacı Mehmet Arif Bey'e ait Efsat usulünde Hüseyni İlahi. İlahi dügah perdesinden başlanmış ve hemen ardından Hüseyni perdesi tutulmuş. Acem perdesiyle Hüseyni ve Neva çargah perdelerine inildikten sonra dügah perdesine gelinmiş. Dügah perdesinden bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Tam perdelerle Neva perdesine rast edasıyla bir iniş yapılmış. Ardından seyir tiz segah perdesine kadar genişletilmiş ve eviç perdesiyle Hüseyni inilmiş. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Acem perdesiyle çargah perdesine gelinmiş. Muhayyer perdesi yakalanmış. En sonunda Acem perdesi kullanılarak dügaha gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Sivas yöresine ait Nim Sofyan usulü Hüseyni Türkü. Türküye Gerdaniye'den Hüseyni perdesine inilerek başlanmış. Eviç perdesi kullanılarak Hüseyni perdesi merkeze alınmış ve bu perde etrafında dolaşıldıktan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Kırklareli yöresine ait Sofyan usulünde Hüseyni Türkü'ye bakalım. Türkiye çargah perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Muhayyer perdesine kadar seyir genişletildikten sonra Acem perdesine Neva perdesine inilmiş. Ardından yine Acem perdesi kullanarak Hüseyni'de kalışlar yapılmış. Aynı perdelerle çargah perdesinde de kalındıktan sonra Acem perdesi alınarak dügah perdesine gelinmiş. Dügah perdesine sürekli inişlerden sonra da en sonunda dügah perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kayseri yöresine ait Nim Sofyan usulünde Hüseyni Türkü. Türkiye Eviç perdesinden Gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesine sürekli inişlerden sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Karadeniz yöresinden Devri Turan usulünde. Türkiye Rast perdesinden çargah perdesine atlanarak başlanmış. Hüseyni perdesine çıkılmış. Gerdaniye perdesinden Neva perdesine bir iniş yapılmış. Aynı seyir hareketiyle devam edildikten sonra dügah perdesine gelinmiş. Ardından Rast perdesinden Segah perdesine çıkılmış. Neva perdesinden dügah perdesine inilerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Gaziantep yöresine ait Sofyan usulünde Hüseyni Türkü. Türkiye Neva perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesi üzerinde sürekli kalışlardan sonra çargah perdesine inilmiş. Ardından dügah perdesine gelinmiş. Tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış. Yine çargah perdesine, oradan dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Çorum yöresine ait Nim Sofyan usulünde Hüseyni Türkü. Türkiye Hüseyni perdesiyle başlanmış. Hüseyni perdesi merkeze alınarak seyirde dolaşıldıktan sonra Eviç perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkılmış. Oradan çargah perdesine inilmiş. Bu perde etrafında seyir devam edildikten sonra dügah perdesine gelinmiş. Tekrar Neva perdesi civarına çıkılmış. En sonunda dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş.
Hüseyni makamı ile ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu dügah perdesinden seyri başlatmış, tam perdelerle Hüseyni perdesine çıkmıştır. Tekrar geri dönüp dügahta karar verdiğini yazmıştır. Bunun dışında seyrin yegah perdesinden Tiz Hüseyni'ye kadar genişleme imkanı vardır. Seyit Mehmet Emin seyri dügah perdesinden başlatmış, Sabah ya da Nimicaz perdesini gösterdikten sonra Neva perdesini alarak Hüseyni'ye çıktığını, oradan Muhayyer perdesine kadar genişlediğini ve tam perdelerle geri dönerek dügahta karar verdiğini ifade etmiştir. Artin seyri Hüseyni perdesinden başlatmış, Muhayyer perdesine kadar çıktıktan sonra tam perdelerle Hüseyni perdesini merkez alarak dolaşmış ve dügah perdesine gelerek orada karar vermiştir. Abdülbaki de seyri Artin gibi Hüseyni perdesinden başlatmış ve dügah perdesine tam perdelerle inerek orada karar vermiştir. Ayrıca makamın tize doğru muhayyer perdesine kadar, peste doğru da rast perdesine kadar seyri olduğunu yazmıştır. Haşim Bey seyre Neva Hüseyni perdesiyle başlamış, tiz çargah perdesine kadar çıktıktan sonra tam perdelerle dügaha kadar inmiş ve orada karar vermiştir. Tamburi Cemil Bey makamın Neva Hüseyni perdeleriyle başladığını, seyir alanının dügah tiz neva arasında olduğunu ifade etmiştir. Kazım Uz, Haşim Bey'in tarifini vermiştir. Arel makamın çıkıcı olduğunu, Hüseyni Beşlisi'nin tiz tarafına bir uşak dörtlüsünün eklenerek dizisinin oluşturulduğunu, Hüseyni perdesinin güçlü ve karar perdesinin dügah olduğunu yazmıştır. Karadeniz seyri Neva, Hüseyni bazen de muhayyer veya ıskalanın herhangi bir perdesinden seyre başladığını, Hüseyni perdesinde ısrarlı duruşlar yaptığını, tiz nevaya kadar yükseldiğini ve tekrar Hüseyni perdesine inerek orada kalış yaptığını yazar. Daha sonra Eviç perdesi yerine Acem perdesini alarak Uşşak makamı gibi karar verdiğini belirtir. Karadeniz bazı bestekarların Hicaz ve Kürdi perdesini kullandıklarını fakat bunun makamın asıl şartlarından olmadığını yazar. Hüseyni tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve örnek eserler incelendiğinde her ikisinin genel olarak birbiriyle örtüştüğü görülmektedir. Sadece Seyit Mehmet Emin'in seyrin başında gösterdiği sabah perdesi eserlerde yoktur. Bunun dışında evç ve acem perdelerinin bir arada kullanıldığında eserlerde görebiliyoruz. Hüseyni makamı ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Hüseyni makamı tam perdelerin oluşturduğu bir makamdır. Seyrine Hüseyni perdesini merkez alarak başlar. Hüseyni de tam perdeleri kullanarak kalışlar yaptıktan sonra yine tam perdelerle dügaha inip karar verir. Seyir esnasında acem perdesini de kullanır.